Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Photoscape'ten bir shop yapacağız. İlk önce masa üstüne giriyoruz. Masa üstünden alıyoruz fotoğrafı. Büyütüyoruz. Fotoğrafı nesneler. Nesne ile fotoğrafı birleştirin. Birleştirdik. Daha sonra birleştirdi yani. Fotoğrafımızı alıyoruz, namı diğer tekstüre. Derken ilk önce yanlış bir şey yaptık. Photospace girip yırtık kağıdı kenara koyuyoruz. Daha sonra yine fotoğraf art nesnelerden nesnelerle fotoğrafları birleştirin diyoruz. Masa üstüne girip alıyoruz yine her zaman gibi. Büyütüyoruz birazcık. Daha sonra yine yan yana iki tane fotoğrafı koyuyoruz. Evet, şimdi yine fotoğrafa nesneler. Artı nesneler. Evet, burası da oldu. Daha sonra bu çekim amatörce, farkındayız. İşte bu da lanet olsun telefon sesi. Şimdi de çerçeveye koyacağız. Bu yani zor görünse de çok kolay, basit bir şey. Fotoğrafa nesneler. Böyle yine. Burayı da yaptık. Şimdi sayfa ismi yazıyoruz. Namı değer Melek. Namı değer Melek. Bu kadar. Fotoğrafa nesneler diyoruz yine. Bu kadardı. Yeniler için olduğunu söyledim zaten. Söylemedim de yine şimdi söyleyeyim. Yeniler için malzemeleri açıklama bölümüne veririm. Kısım sesine. Bu kadar. Diğer videomda görüşmek üzere.